Merhabalar dostlar. Bugünkü arkadaşlar borsamız neden yükseldi? Hatta bir ara yüzde dörde yakın değer kazandı. on bin sıfır yirmi dokuz nokta seksen üçe kadar gördü arkadaşlar. Günü dokuz bin dokuz yüz on bir ile kapattı. Yaklaşık yüz on puan aşağıda kapattı ama yani yüzde bir falan aşağıya düştü ama neticede günü yüzde iki nokta altmış birden kapatmayı becerebildi borsamız. Peki arkadaşlar ne diyor? Enflasyon rakamları açıklandı. Peki bununla bizim ilgimiz ne? Arkadaşlar bakın, e, beklenti şu aslında yüzde otuzun altında yıl sonu kapatılacağını öngören yabancı arkadaşlar gelme potansiyeli oldukça fazla diye son zamanlarda özellikle dillendirilmeye başlandı. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar yıllık enflasyon tüketici fiyatları yüzde otuz dokuz nokta sıfır beşe düştü arkadaşlar. Bu da bizim için bir avantaj. Bakın yüzde iki nokta yirmi yedi aylık, yüzde otuz dokuz nokta sıfır beş arkadaşlar son on iki aylık, yani yıllık enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Peki buradan beklenti neydi arkadaşlar? Beklenti açıkçası yüzde iki nokta doksan yedi civarında olması öngörülüyordu. Yani beklentinin yaklaşık sıfır nokta altı puan üstünde yüzde kırkın altına düşmesi bekliyordu ama arkadaşlar bu kadar çok hızlı düşeceği de beklenmiyordu. Bakın yüzde kırk altına düşeceği bekleniyor ama yüzde otuz dokuz nokta sıfır beş, bu da umutları arttırdı gözüküyor. Tabii tüm, e, hisselere yansıdı mı arkadaşlar? Tabii ki tüm hisselere yansımadı. Gördüğümüz kadarıyla ağırlıklı olarak BIST otuz şirketlerine ve BIST yüz şirketlerine yansıdı arkadaşlar. Bu yükseliş özellikle BIST otuzda yüzde üç nokta sıfır yedi ile günü kapattı. BIST yüzde ise arkadaşlar iki nokta altmış birde kapattı gözüküyor. Yani genele yayılan bir yükseliş açıkçası söz konusu değil. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.